Merhaba. Merhaba. Videomuzu izledikten sonra kanalımıza abone olun. Bir de like atmayı unutmayın ama. Hayır.
İnanamıyorum. Ne güzel Barbie'ler var. Hemen bir baktırayım. Aa, değil mi kızlar? Evet, siz doldurun bakalım kızlar.
Bunu ben doldurayım. Ben öğretmenim için su dolduracağım. Öğretmenim sen. Tutar mısın?
Tabii tutarım. Herkes kendine suyu doldurduktan sonra Barbie seçecek. Bir de unutmadan köpük atacağız.
Dur bak Elif, ben su öğretmenim diyor. Ben de öğretmenim aslında. Sonra ben değil mi? Hayır, ben dolduruyorum. Su öğretmenim dolduruyorum ben ya. Ben dolduracağım yoksa. Yoksa ben dolduruyorum.
Kızlar köpük atmayı unuttum. Hadi köpük atalım. Sıkabilecek misin Deniz? Wow, Suna'ya bak. Suna bizi ıslatma lütfen. Hepsini dökebilirsin Deniz.
Tamam.
Hadi bakalım herkes Barbie'lerini almaya gitsin.
Ben seçtim. Ben elimde zaten benimkiler.
Tamam.
Ben atıyorum.
Hayır, önce Barbie'lerimize isim takacağız.
Bunun adı Elif, bunun adı da Gerba, bunun adı da Ayşe.
Göster bakalım Ayşe'yi bize. <laughs>
Ayşe bu.
Senin Barbie'lerinin adı ne?
Bunun adı anne, bu annesi.
Evet.
Bu da bebeği.
Evet.
Bu da ablası, bu da ablası, bu da ablası.
Oo, bravo. Deniz, peki seninkiler?
Bunun adı Deniz.
Evet.
Bunların adı
Ben de sorayım.
Elif, Suna, Kara.
Aa, <laughs> hadi atın bakalım. Evet.
Elif. Aa, boğuluyorum abla. Yardım et. Hadi yardım et. Ben buldum, bir tane var be. Ay, çocuklar niye bu kadar köpek var üstümde? Ben düştüm, ben de düştüm. Benim çocuğum nerede? Benim çocuğum nerede oğlum? Benim çocuğum buradayım.
Aa, büyükler geliyor. Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz.
Ben
Elif. Ben de Ali.
Burada küçük bir kız çocuğu var. Merhaba. Hoş geldin.
Adı da Derin.
Adı ne?
Derin. Derin. Elif ablayı ve Ömer'i çağıralım.
Tamam, hadi çağırın.
Ben sadece bunu çağıracağım.
Benim adım bu mu? Aynen, benim adım.
Evet. Fehmi.
Merhaba.
Ay, o köpük partisi.
Merhaba.
Elif ablayla Fehmi abiyi de çağırın.
Ben buldum. O benim.
Geldik. Ben de geldim.
Ya benim de benim nerede?
Fehmi, Ali gel bakalım.
Hadi derim.
Ablam nerede? Ablam nerede? Benim ablam.
Ne kadar çok çocuk oldu.
Annem.
Suyun içine girelim.
Ben de.
Arkadaşlar şöyle bir el sallayın herkes bakalım bir el sallasın.
Annem nerede? Annem nerede? Annem burada. Hayır, o benim annem.
Bravo.
O benim annem. O değil.
Derin ne yapıyorsun?
Ben ne diyorum?
Nerede Barbie? Göremiyoruz.
Bak.
Ay galiba boğuluyordu Derin.
Ben de korktum lan. Bir şey yok.
Ben vallahi kendimi mis gibi yaptım.
Ben yüzüyorum.
Vallahi baby shark tut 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 baby shark tut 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 baby shark tut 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 baby shark. Mommy shark tut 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 mommy shark tut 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 mommy shark tut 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 mommy shark. Daddy shark tut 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 daddy shark tut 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 daddy
Benim bebeğim.
Ay merhaba merhaba, havuzdan şimdi çıktım. Benim adım Duygu. Hiç arkadaşım yok. Bana arkadaş olabilecek biri var mı? Ay merhaba burada.
Ben de varım. Ben de.
Burada bir tane deniz kızı gördüm. Merhaba, senin adın ne?
Bu da var. Benim adım Hava.
Bye bye.
Benim adım Hava Teslim.
Aa, başka arkadaş bulabilir miyiz kendimize acaba?
Ver Allah. Ben varım.
Senin adın ne?
Benim adım Fatma.
<laughs> Aa, burada da bir kız var. Bence buralara çıkıp havuza atlayalım, ne dersiniz?
Okey. Ben üstümü
1, 2, 3.
2, 3.
Allah! Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Bye bye.
Öptüm.
Bye bye.